Survivor'da bu akşam herkesi şaşkına çeviren bir ayrılık yaşandı. Günlerdir finale giden yolda güçlü adımlar atan ve finale kalmasına kesin gözüyle bakılan bir yarışmacı, hayallerine veda etti. Eleme heyecanında bu kez sahnede dört isim vardı: Adem, Sevgi, Meryem ve Ayşe. Rakipleriyle karşı karşıya gelen yarışmacılar, son ana kadar ellerinden gelenin en iyisini ortaya koydu. İlk karşılaşmalarda Adem'in rakibi Sevgi, Ayşe'nin rakibi ise Meryem oldu. İlk mücadelelerini kaybeden Sevgi ve Meryem, bu kez elenmemek için son bir kez karşılaştı. Kritik eşleşmede her iki yarışmacı da büyük bir özveriyle yarıştı. Ancak bu kez gülen taraf Sevgi oldu. Mücadeleyi kaybeden ve yarışmaya veda eden isim Meryem'di. Meryem'in vedası, hem yarışma arkadaşlarını hem de ekran başındaki izleyenleri derinden etkiledi. Finale bu kadar yaklaşmışken elenmek kolay değil. Onun gösterdiği çaba ve azim, izleyicilerin hafızasında uzun süre yer edecek gibi görünüyor. Survivor'daki tüm gelişmeleri anında öğrenmek ve bir sonraki büyük olayı kaçırmamak için kanalımıza abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Yeni analizlerde yeniden görüşmek üzere.